Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakır saç boyama videosu çekiyorum. Kendi başıma evde yaptığım muhteşem <laughs> bakır saçlarımı bir de sizinle boyayalım dedim. Saçlarım şu anda akmış durumda. Daha da aslında gün ışığında böyle açık bakır sarıya doğru kaçan bir tonda. Ben bunu da çok seviyorum bu arada kullanmayı. Ama şu an şöyle bir tazelenelim, daha da çok bakır olalım istiyorum. O yüzden sizlerle saçımı boyayacağım. Ayrıca dibimde mevcut, ilk defa bu kadar dip getirdim hatta. <laughs> Kendime şaşırıyorum. Bir parmak falan yok bu arada, bir parmaktan az ama dibim var. Bugün sizlerle boyayacağız saçlarımızı. Boyalarımı göstermek istiyorum ilk öncelikle size. Hemen buradan alayım. Boyam Garnier'ın 7.40'ı. Bu boyayı yani bir kere kullandım, denedim. Hatta bir videom daha var bununla ilgili. Sultan bakırı bu. Sultan bakırı rengi. Ben bu boyayı gerçekten çok beğendim. Bilmiyorum. Tam olarak bakır diyebiliriz buna. Ne kızıla kaçıyor. Tam güzel bir bakır. Yani buradaki gibi. Bunu veriyor yani. Şöyle bakmak isterseniz. Saçımla şöyle yan yana şu an açıklığını anlamak için göstereyim size. Şu anda aslında saçım bayağı açık. Bu şekilde bundan şöyle görmüş olduğunuz bu uzunlukta saçlarım uzun bu arada. Bu uzunlukta saçlarıma ben iki paketi yetirmeye çalışıyorum açıkçası. Ama eğer siz saçlarınız diyelim ki benim dip rengim koyu kumralsa, ilk defa boyayacaksınız saçlarınıza, kesinlikle 3 paketle başlayın. Ben şimdi hani sonuçta uçlarım böyle, ben tamam boyanmamış olsa da benim için hiç problem olmayacak. Çünkü ben bu açık bakırları da seviyorum. Hatta böyle aralarda kalırsa bile mesela boyanmamış yerler şu an benim hoşuma gider. Çünkü ışıltı katmış olurum. Bu şekilde şu boyalarımızı sıkalım. 2 paket boyamızı sıkalım. Yani boyamın içinden bu arada bir saç kremi çıkıyor bir tane. Ardından oksidanımla krem boyam çıkıyor. Bir de eldiven var tabii ki içinde. Bununla ben kaşlarımı da boyuyorum. Önceden biraz daha açık kullanıyordum saçlarımı. O zamanlar açıcıyla açıyordu.
Şu anda bir önceki boyamamda kaşlarımı boyamayı unutmuşum. Yani ona rağmen iyi durumdalar. Yani yine koyu bence, bana göre koyu. Ama iyi durumdalar yine. Kaşlarımızı da bugün boyayacağız. Kaşlarımla ilgili de çok soru alıyorum. Hatta daha yeni aldım. Kaşlarımı boyayız. Yani boyadığım bakır boyayla boyuyorum. Ve yaklaşık 20 dakika kadar falan bekletiyorum yani. 2-3 dakikayla olacak iş değil yani, açılmıyor, bildiğiniz açılmıyor <laughs> yani kaşlarım. Bu şekilde çok da koyu değil aslında ama bilmiyorum. Saçıma göre falan bile zor açılıyor diyebilirim. Ben şu eldivenlerimi takayım, boyamı sıkmaya başlayayım. Bu arada iki paket boyamın da hepsini benim boya kabım var. Bu kabıma boşaltacağım. İkincisini de sıkıyorum. Bu arada sorulan bir sorumuz daha var. Hatta dökerek cevaplamak istiyorum. Boyanın içinde oksidan neyse onu kullanıyorum. Yok az volümlü, çok volümlü, işte 15 volüm, kaç volüm kullanıyorsun sorular geliyor. Ben boyanın içindekini kullanıyorum çünkü saçımı açması için. Yani tabii ki de oksidan saçı açmaya yarayan bir madde. Zararlı mıdır? Zararlıdır tabii ki saça. Yani doğal saça göre zararlıdır ama ben saçımda hiçbir şekilde görüyorsunuz saçımı, parlaklığını, sağlığını görüyorsunuz. Saçım gayet iyi durumda. Saçım bu boyalardan yıpranma söz konusu değil açıkçası. Daha iyi geldiğini düşünüyorum. Bilmiyorum bunu fark edenler var mı? Saçlarımın parladığını, iyi geldiğini düşünüyorum boyalara. Yani bu sorumu da cevaplamış olayım. Bence boyanın içindekini kullanın. Çünkü saçınız diğer türlü açılmaz. Hani saçınız çok açık renkliyse yani oksidan tabii ki koymanıza gerek yok. Hatta siz cila yapın direkt diye düşünüyorum. Ama açık renkli değilse yani kesinlikle boyanın içindekini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir şekilde boyamı karıştıracağım. Bu arada bu boya çok sıvı arkadaşlar. Bu boyayı karıştırırken de sizinle biraz sohbet edelim. Bana sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara bekliyorum. Ayrıca ben biraz yeniyim <laughs> bu YouTube işinde. Bazı önerilerinizi kabul ediyorum, alıyorum. <laughs> Dinlemeye çalışıyorum. Ve gerçekten de bir düşünceniz ya da bir öneriniz olursa bekliyorum. Cevaplarım ya da şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin dediğiniz şeyler olursa onları da ciddiye alırım. Bu şekilde boyamı karıştırayım. Sonra boyamaya başlayalım. Bu arada saçlarımı taramam gerekiyor. Ve bu da <laughs> biraz sıkıntı. Çünkü birazcık saçlarım şekilli de olduğu için şu anda birazcık zorlanacağız bu konuda.
Saçlarımı tararken de görüşelim. Bayağıdır karıştırıyorum. Çok zor karışan bir boya ve gerçekten sıvı bir boya. Bu arada bundan haberiniz olsun. Etrafta batabilir. Dikkat edin. Ben uzun süredir karıştırıyorum ama hala emin olamadım güzel mi? Şu an güzel görünüyor aslında. <laughs> Gösterirsem dökülecek. Bu şekilde saçlarımızı bir tarayalım. Boyayı bu arada çok güzel karıştırın öneri olarak. Bu arada hemen tarağımı alayım. Bu arada ben bunu sıkıp tarıyorum ama bunu kesinlikle ben bu morunu yani kendi saçımda sevmedim. Ben bunun mavisini, yani mavi su deriz biz buna. Mavi su çok iyi ama bunu gerçekten sevemedim arkadaşlar. Bolca şimdi sıkıp yani kolay bir şekilde saçı çözümlendirmesi falan gerekiyor ama öyle bir şey yapmıyor. Saçım kolay açılmıyor. Saçlarımızı tarayalım. Sizin bana önerebileceğiniz, yani böyle saçı kolay açan, benim saçım çok karışmaz ama yine de ben böyle kolayca açılmasını direkt tarağa attığım an seviyorum. Önerebileceğiniz bir sprey var mı? Saç açıcı sprey. Duştan sonra kullanım için özellikle. Çok açığım önerilerinize. Ben en iyisi var ya saçımı tarayıp geleyim, uzun süreceğe benziyor. Saçlarımı güzelce taradım. Bu arada ben hiçbir zaman saçlarımı ya bir kere duştan sonra tarıyorum, sonra şekillendiriyorum, sonra bir daha taramıyorum. Yani kuruyken saç taramıyorum. Çünkü bence gerçekten çok koparan bir şey bu. Hani saçlarımı eğer hani görüntüsünü, sağlığını beğenirseniz bu da yaptığım hani şeylerden biri. Bence böyle küçük detaylar da hayat kurtarıyor diye düşünüyorum. Artık lafı daha fazla uzatmadan boyamaya başlayalım. Boyam çok sulu. Evet. Başladık. Ben ilk başta saçımın tepesinden ortasından başlıyorum.
Ortadan başlıyorum. Sonra arka taraftaki ayrıma doğru devam ediyorum. Dipler benim için daha önemli. Yani diplerim güzel boyansın da uçları hallederiz, yediririz. Sonuçta uçlarımız bakır. Önemli olan diplerim diyebilirim benim için. Şöyle şuralardaki saçları da boyayalım. Şimdi bu fırçamın bir tarafıyla böyle alıyorum. Saçlarımı ayırıyorum. Ve evet, bir yana geçiş yapmış bulunmaktayız. Bu şekilde yavaş yavaş boyayacağım. Yani yine elinizi bir tık hızlı tutarsanız tabii ki daha iyi olur. Böyle ayırıp ayırıp boyuyorum. Şimdi yarısına kadar geldim, görüyorsunuz. Sonra kulak arkamı boyuyorum. Bu şekilde. Ve saçımın arkasına doğru girişiyorum artık. Kulak arkası falan önemli noktalar bence. Şimdi bu saçlarımı direkt boyamadığım kısım olan tarafa alacağız. Orta noktamıza geri dönüyoruz. Şimdi bu tarafa geçiş yapacağım. Bakır saçla ilgili aldığım bir sorudan daha bahsedeceğim size. Neden benim saçlarım seninki gibi olmadı? Ben de gittim bakır boyattım. Ama istediğim tonu tutturamadılar. Çok cırt bir renk oldu. Doğal değil gibi söylemler çok alıyorum. Bunun en büyük sebebi kuaföre gidip Saçınızı açtırıp bakır yapmanız. Saçınızı evde halbuki kendiniz boyasanız çok daha memnun kalacaksınız. Saç açıldığı zaman üstüne de bakır boya sürüldüğü zaman çok daha canlı bir renk alıyor. Yani birazcık da tarçınlık gidiyor. Doğallıktan birazcık da uzaklaşıyor. Bu sebepten dolayı istediğiniz olmayacak. Ya da bakırınız mesela, bakır her türlü akar bu arada ama daha da çabuk akacak mesela. Bunlar sizin hoşunuza gitmeyeceğini düşünüyorum ben. Eğer gerçekten böyle cap canlı bir bakır olsun, işte kızıl olsun falan derseniz evet açtırın, kuaföre gidin. Mantıklı yani saçınızı evde açmanız. Yani ben bu arada <laughs> saçımı kendim evde de açardım ama gerçekten zor bir iş olduğunu bildiğim için hani onu çok da fazla öneremeyeceğim. Ama bakır normal düz bir boya arkadaşlar. Deneseniz ne kaybedersiniz? Hiçbir şey. Deneyebilirsiniz evde kendiniz boyayabilirsiniz aslında. Bana da hani bu konuyla ilgili sormak istediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Mesela bu açık rengi <laughs> daha çok seven oluyor, daha çok soran oluyor. Ben de daha çok seviyorum aslında. Arada bir tazelemek istiyorum sadece bakırlar canlansın diye. Bu rengi nasıl, hani uçlarındaki rengi nasıl elde ettin? Böyle daha bir tarçın olan, daha bir doğal olan renk. Tarçın bakırla da boyadım ben bu arada. Onun da etkisi olabilir. Ama aktıkça bu rengi kendisi alıyor. Artık boyana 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 bu tonu kendisi seçti diyebilirim açıkçası ben. Saçım. Bu konuyu da bu şekilde <laughs> yön vereyim. Aynı şekilde şimdi yine kulağımızın oraya geldik. Şuraları da unutmayalım. Burayı yine güzelce boyayacağım. Şimdi saçımın arkaları kaldı. Tam arkası kaldı. Orası için uyguladığım tarife <laughs> kardeş kol. Elime alıyorum boyamda. Arkalarıma güzelce şöyle yediriyorum. Benim boyayı uygulama şeklim budur. Arka taraflarda boyanmadık yer hiç kaldığını görmedim. Bu şekilde bu şekilde Arkalarına da yedireceğim. Evet. Firemizi verdik. <laughs> Böyle kazalar olabilir. Hele bir bu boyayla daha çok olabilir. Çünkü boyamız gerçekten çok sıvı. Evet, güzelce arkalarına yedirdim. Şimdi şöyle yavaş yavaş uçlarıma doğru geleceğim. Dediğim gibi çok böyle hani aralarda boyanmadık yer kalmasın kaygım olmadığı için çok rahat bir şekilde davranabiliyorum. Çünkü iz yapmayacak, sadece ışıltı olarak kalacak. Böyle bir şey kalsa da benim için. Ama şimdi uçlara da başlayalım. Şöyle yavaştan bir giriş yapalım. Çok da korkuyorum. Boyam çok sıvı çünkü. İlk defa boyayacaksanız saçlarınızı mutlaka tarayabilirsiniz. Yani taramak aslında sakıncalı ama ne yapalım, ilk defa boyuyoruz. Aralarda koyu renkler kalmamalı. Şöyle uçlara da gelelim. Size ben saçlarımı güzelce şekillendirdikten sonra yarın gün ışığında göstereyim saçlarımı. Ne dersiniz? Bu arada katlı saç şekillendirme videosu çekmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz? Merak eder misiniz? Saçlarım benim şu an katlı kesim aslında. Şekillendirince böyle katlarını ortaya çıkaracak şekilde çok güzel oluyor. Çok güzel bir havası oluyor. Öyle de çok seviyorum. Valla çoğu şekilde <laughs> çok seviyorum ama hangisini yapsam karar veremiyorum genelde saçımı. Ben boyayı saçımda 40 dakika bekleteceğim. Şimdi biraz kaşlarımızı boyayalım. Boyamız bitmeden. Şöyle aralara güzelce girsin diye yapıyorum bunu. Yere damladı löp diye. <laughs> Saçlarımı 40 dakika, kaşlarımı da 20 dakika bekletip saçlarımı yıkayıp geliyorum. Sonra gün ışığında size çekim yapacağım.
Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Sizlere ayrıntılı ve güzel gösterebildiysem ne mutlu bana. Umarım beğenmişsinizdir saçlarımı. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca sormak istediğiniz saçla ilgili <laughs> bir şeyler olursa da yine yorumlara bekliyorum ya da Instagram'da olur. O zaman sizleri kocaman öpüyorum.